Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebe yününden bebek yeleği örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle fıstık yeşili ip kullandım, bebe yünü. 3 numarada şişimiz var. 3 numara. Böyle bir parça halinde başladık modelimizi. Bakın. Bebek yeleği olarak sizler dilediğiniz, sevdiğiniz renkten yaparsınız sevgili izleyicilerim. Hem kolay hem de o kadar zevkli bir örgü ki videomuzu izlediğinizde zaten göreceksiniz ne kadar zevkli olduğunu. Şimdi modelimiz burada böyle dururken hemen diğer bir parçada başlayalım. 3 tane örneğini anlatacağım. Bir örneğimiz ve arası için 5 ilmeğe ihtiyacımız var. 5 ilmek bir örnek, 3 ilmek yanındaki aroşalarla beraber 5 ilmeğe ihtiyacımız var. Alt ucunda sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra arka yüzden böyle tamamını ters örüyorum şu an. Diyelim ki lastiği örüyoruz şu an. Ön yüzden örneğe başlayacağız çünkü hem kolay hem de zevkli. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi lastiğimizi ördük diyelim. Hemen ön yüzüne geliyoruz. Şimdi ön yüzünde yan ilmekten sonra iki tane araşa örüyoruz. İpimizi böyle arka yüze aldık. Bir iki tane ilmeğin arasından şu şekilde bir ilmek çıkarıyoruz. Doluyoruz. 3 tane ilmeğimizi içinden bir ilmek çıkarıyoruz. Bakın, tekrar ediyorum. 2 tane aroşa ördük. Sonra ipimi arka yüze aldım. Bir iki ilmeğin arasından bir ilmek doladım. 2. Buradaki iki ilmeğimiz bir de yanındaki ilmekle beraber 3 tane ilmeğimiz oluyor. Bakın. Şimdi yine arada bir iki tane araşa ördük. Yine aynı şekilde iki ilmeğin arasından önce bir ilmek doladık, 2, bir de yanındaki ilmekle 3 tane ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Aralarda hep ikişer tane aroşamız var ön yüzde.
Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde, ön yüzde iki tane araşa örmüştük. Onları ikisini düz örüyoruz. Diğer bu üç tane ilmeğimizi de ters örüyorum. 2 düz, 3 ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde 2 düz, 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Çok kolay bir örgü değerli izleyicilerim. Hemen bence ipiniz varsa bebek yeleği olarak başlayın. Kendinize de yapabilirsiniz. Bakın şimdi ikinci örneğine başladık. Yan ilmekten sonra iki tane araşa örüyorum. Sonra ipimi arka yüze aldım. 1 2 ilmeğin arasından bir ilmek doladım, 2. Sonra o iki ilmek, bir de yanındaki ilmekle 3 tane ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Bakın, harika bir model. Yine iki tane araşa ördüm. Yine bakın daha yakın göstereceğim. İki tane ilmeğin arasından bir ilmek doladık, 2 2 ilmek, bir de yanındaki 3 ilmeğimizin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Hemen yine iki tane haroşa. Son örneğini anlatalım. Bakın iki ilmeğin arasından bir ilmek doladık, 2 3 tane ilmeğimizin içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. 2 haroşa ve yan ilmekle sıramı tamamladım değerli izleyicilerim. Arka yüze geldiğimiz zaman arka yüzde de bakın 1 2 tane önce düz örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi ters örüyorum. Yani ön yüzde 2 haroşa örmüştük. Onları düz örüyoruz. Arka yüzde de ters örüyoruz 3 ilmeğimizi. Böyle sıramı tamamlamak istiyorum. Zaten iki sıradan oluşan bir yelek örneği, bir örgü diyelim.
İster kendinize, ister bebek yeleği, bebek yeleği olarak ben bugün sizlere anlatmak istedim. Bakın böyle harika bir örgü değerli izleyicilerim. Yani çok da uzatmamıza gerek yok. Yani umarım örneğimiz anlaşıldı. Şu şekilde bakın yeşilden de daha da gösterdi tabi yeşil örnekten. İpten harika durdu yeşil ipten örneğimiz. Bakın. Kremden de ayrı bir güzel durdu. İkisi de bebe yünü değerli izleyicilerim. Bebek yeleği örecekseniz bebe yünü, kendiniz öreceksiniz normal yeleklik ip olarak kullanabilirsiniz. Ve herkesin yapabileceği bir örgü bakın. Yelek olarak da harika bir örnek. Alt ucuna sevdiğiniz ister araşı isterseniz normal bizim videolarımızda olan lastiklerden de yaparsınız. Beni izlediğiniz için yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.